Hissemiz Mobiltel. Mobiltel için ilk direnç bölgemiz 7.64 seviyesi olacaktır. 7.64 seviyesinin üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse ilk önce 8.40, daha sonra 8.90 seviyesine kadar yükseliş potansiyeli devam edecektir. 8.90 direnci satış baskısı konumunda olabilir. O bölgeye dikkat etmekte fayda olacak. 8.90 seviyesi üzerinde kalıcılık ilk önce 9.25, daha sonra da 10.10 seviyesine kadar yükseliş potansiyeli devam edecek. 10.10 seviyesinin geçiliminde ise 10.50 Mobiltel için yeni bir satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge. O bölgeye özellikle dikkat etmekte fayda olacak. 10.50 seviyesinin üzerinde kalışlar ise Mobiltel için 12.40 seviyesini hedef haline getirmiş olacaktır. Yalnız Mobiltel 7.64 seviyesi altında kalmaya başlarsa en yakın destek bölgemiz 7.30 seviyesi. 7.30 seviyesinin kırılımında Mobiltel ilk önce 6.99, daha sonra da 6.55 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacak. 6.55 seviyesinin kırılımında ise 6.33, daha sonra da 6 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeline devam edecektir. 6 seviyesinden tepki yükselişleri bekleyebiliriz. Yine de tepkiler zayıf kalırsa Mobiltel 5.30 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeline devam edecektir. Yani Mobiltel için 7.64 seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, 7.64 seviyesi altında kalmaya başlarsa da alttaki destek ve tepki noktalarını sırasıyla takip edeceğiz.